İsmim Mehmet Hezer, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde Su Ürünleri Şube Müdürü olarak görev yapmaktayım. Burada şu an yapılan işlem Devlet Su İşleri'nin rutin her zaman yaptığı dere ıslah çalışması. Bunun sebebi ne? Kış boyunca yağan yağmurlarla toplanan çamurlar, sedimentler ister istemez burada birikiyor. Biriktikten sonra yaprak gibi bir takım organik maddeler de bunun içinde çürüdüğünde siyah balçık haline dönüşüyor. Bunun ortamdan uzaklaştırılması lazım. Yoksa pis koku yapıyor. Burada piknik yapan, spor yapan, yürüyüşe gelen vatandaşlara rahatsızlık vermemesi adına bu çalışmalar yapılıyor. İş makineleri bu çamuru, sedimenti ortamdan uzaklaştırırken ister istemez ortalık bulanacak. Bu bulanık su balıkların solungaçlarından nefes almalarını azalttığı için balıklar panikle kendilerini kenara vuruyorlar. Ama bu kesinlikle balıkları öldürecek bir durum değil. Yarım saat sonra çalışma bittiğinde, tekrar berrak su geldiğinde balıklar normale dönüyorlar.
Çevresel şartların etkisiyle biriken dip çamurun temizlenmesi, dip sedimentasyonunun daha sağlıklı bir hale getirilmesi için yapılmaktadır. Burada canlılığın ve verimliliğin artırılması adına da bir çalışma yapılıyor. Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı'nın nezaretinde, Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığımızın nezaretinde Devlet Su İşleri ile beraber burada dip çamurunu temizleme çalışmalarımız devam etmektedir.